Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıf sosyal bilgiler dersinde 1. dönem 1. sınava hazırlık çalışması yapacağız. Burada doğru yanlış, eşleştirme ve test sorularımızla birlikte 5. sınıfta 1. dönem 1. sınavımıza hazırlığımızı birlikte tamamlayacağız. Hemen doğru yanlışlarımızla başlayalım. Sosyal bilgiler dersi bizim etkin ve sosyal bir vatandaş olmamıza katkı sağlar. Evet, doğru. Yaşadığımız bir olay sadece bizi etkiler demiş. Hayır, bir olayın birden fazla nedeni, birden fazla sonucu olabilir. Bunlar da farklı farklı kişileri etkileyebilir. Yanlış yani. Etkin bir vatandaş üretim yaparak ülke ekonomisine katkıda bulunur. Evet, etkin bir vatandaş hak ve sorumluluklarını bilir ve üretim yaparak ülke ekonomisine de katkıda bulunabilir. Haklarımızı kullanırken başkasının haklarına da saygı göstermeliyiz. Evet, doğru. Tarihte ilk parayı bulan ve kullananlar Hititlerdir demiş. Hayır arkadaşlar, ilk parayı kullananlar Lidyalılar. Yani yanlış olacak. Çocuklar aile bütçesine katkıda bulunmak için her türlü işte çalıştırılabilir demiş. Hayır, çocuklar yasal olarak hiçbir işte zorla çalıştırılamaz. Babiller tarihte ilk anayasa olarak kabul edilen Hammurabi yasalarını yapmışlardır. Evet, doğru. Artı Hammurabi yasaları sert içeriğiyle bilinir ve kısasa kısas esasına dayanır. Kişisel zamanımızı planlarken en çok oyun oynamaya zaman ayırmalıyız demiş. Hayır. Çünkü bizim görev ve sorumluluklarımız var. Bunlara da özen göstermeliyiz. Yanlış olacak. Kültürel unsurlar milletin kaynaşmasını, dayanışma, birlik ve beraberlik içinde yaşamasını sağlamaktadır. Evet, doğru. Tarihte ilk kütüphaneyi Asurlar kurmuştur. Evet, hatta başkentleri Ninova'da kurmuşlardır. Yani doğru. Devam ediyoruz doğru yanlışlarımızla. Tarih, coğrafya, sosyoloji, psikoloji ve vatandaşlık gibi sosyal konuları içeren derslerin bütününe sosyal bilgiler denir. Evet. Haklarını ve sorumluluklarını bilen, bunlara göre hareket eden kişilere ise etkin vatandaş denir. Evet, doğru. Bireyin sahip olduğu roller hiçbir zaman değişmez demiş. Hayır, rollerimiz zamana göre, içinde bulunduğumuz grup ve mekana göre değişiklikler gösterebilir. Yani değişmez ifadesi yanlış. Sosyal bilgiler dersi bireyler arasında dayanışma olgusunu arttırmayı amaçlar. Evet, sosyal bilgiler birlik, beraberlik ve dayanışmayı sağlar. Doğru. Anadolu tarih boyunca Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan Güneydoğu Anadolu'dan başlayıp Basra Körfezi'ne kadar uzanan bölgeye denir demiş. Hayır, burası Anadolu'nun değil, Mezopotamya'nın tanımıdır arkadaşlar. Yanlış olacak. Ama Mezopotamya'nın tanımı aklınızda kalsın. Bu sınavda karşımıza gelebilir. Sümer, Babil, Asur medeniyetleri Anadolu'da yaşamış ilk uygarlıklardır demiş. Hayır arkadaşlar, Anadolu'da değil Mezopotamya'da yaşamış uygarlıklardı. Hatta biz bunu dersimizde BAS diye kodlamıştık. Babil'in B'si, Asur'un A'sı ve Sümer'in S'si BAS olarak Mezopotamya uygarlıklarını kodlamıştık. Hititler döneminde anal denilen Tanrı'ya hesap verdikleri yıllıklar ilk tarih yazıcılığı sayılır. Evet, objektif tarih yazıcılığının başlangıcıdır. Doğada insan eli değmeden oluşan ve gezilip görülebilecek özelliği olan yerlere doğal varlık denir. Evet, doğru. Geçmişten bizlere kalan ve tarihi değer taşıyan eşyalara tarihi nesne denir. Eşyalar nesnedir. Doğru. Pamukkale travertenleri Denizli ilimizde yer alan çok önemli bir tarihi varlığımızdır demiş. Hayır arkadaşlar, tarihi değil doğal varlıktır Pamukkale travertenleri. Doğal varlık tarihi eser sorularında sadece bazen hangisi tarihidir, yani insan eliyle yapılmıştır. Hangisi doğaldır, yani doğada kendiliğinden var oluyordur. Buradan soru gelebilir, dikkat edelim arkadaşlar. Yine doğru yanlış ifadelerimize devam ediyoruz ki önemli kavram ve tanımlamaları öğrenelim. Haklarını ve sorumluluklarını bilen, bunlara göre hareket eden kişiler etkin bir vatandaştır. Evet. Yaşanan olayların sadece tek bir nedeni ve tek bir sonucu vardır. Hayır, olayların birden fazla sebebi ve birden fazla sonucu vardır. Buna olayların çok boyutluluğu denir arkadaşlar. Sosyal bilgiler dersi bizim etkin bir vatandaş olmamıza katkı sağlar. Evet. Grup çalışmasında başarılı olabilmek için işbirliği yapılmamalıdır demiş. Hayır, aksine daha fazla işbirliği yapılmalı ki başarılı olunabilsin. Etkin bir vatandaş kanun ve kurallara uymaz, sınırsız olan özgürlüğünü kullanır demiş. Arkadaşlar, kanun kurallara uyarız, özgürlüğümüz de sınırsız değildir. Herkes özgür. Birinin özgürlüğü diğerinin özgürlüğünün başladığı yerde sona erer. Bu yüzden de sınırsız diyemeyiz. Bu ifade yanlış. Dünya üzerindeki bütün çocukların doğuştan sahip olduğu haklara çocuk hakları denir. Doğru. Aile toplumun en küçük birimi olarak kabul edilmektedir. Doğru. Çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler'e bağlı faaliyet yürüten UNESCO kurulmuştur demiş. Hayır arkadaşlar, UNESCO değil, UNICEF'tir. Bu kurumumuzun adı UNICEF diye yazıyoruz. Sorumluluk bireyin yaptığı davranışların sonuçlarını üstlenmesidir. Doğru, şuna yanlış diyelim.
Bireylerin birden fazla rolü olamaz. Hayır arkadaşlar. Herkesin içinde bulunduğu farklı gruplar ve mekanlarda farklı rolleri olabilir. Örneğin ben sınıfta öğretmen, evde evlat, yeğenlerimin yanında amca ya da dayı, dedemin yanında torun gibi farklı farklı rollere sahibim. Bu yüzden bu ifade yanlış. Şimdi hangisi hak, hangisi görev ve sorumluluk? Bunlara bir bakalım. Oyun oynamak hakkımız mı, görev ve sorumluluğumuz mu? Bakalım. Oyun oynama hakkımız var. Hak bize yapabilme konusunda verilen özgürlüklerdi. Görev ve sorumluluklarımızsa sahip olduğumuz hak ve rollerin sonucunda yapmamız gereken nelerdi? İşlerdi. Okulda eğitim görmek benim hakkımdır. Ama okula zamanında gitmek ise görev ve sorumluluğumdur. Düşüncelerimi özgürce ifade etmek hakkım. Odamı temiz ve düzenli tutmak ise nedir? Görev ve sorumluluğumdur yine. Beslenme ihtiyacımın karşılanması hakkım. Ev işlerinde aileme yardım etmem ise sorumluluğum. Hastalanınca tedavi görmek hakkım. Oyun oynarken kurallara uymak görev ve sorumluluğum. Okul çantamı hazırlamak da yine görev ve sorumluluğumdur. Arkadaşlar burada temel faktör şu. Bizim hak ve rollerimiz var. Örneğin eğitim alma hakkımız var ama eğitim alırken ne yapmamız lazım? Okula düzenli gitmeli ve verilen görevleri, sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Ya da sağlık hakkımız var. Hastaneye gidip muayene olabiliriz ama ilaçlarımızı düzenli kullanıp tedavimizi tamamlamak da yine bizim sorumluluğumuz. Her hak ya da rol bize belli başlı görev ve sorumluluk yükler. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi testlerimiz başlıyor. Testlerde burada ortada sarı zeminde soruyu verdim. Sağ taraftaki şu küçük alanda ise hangi konu başlığıyla ilgili olduğunu söylüyorum. Bu konu başlıklarından soru gelir arkadaşlar. Benim verdiğim soru tarzı gelmez, başka bir gelir ama atıyorum sosyal bilgiler dersinin bize kazandırdıkları mutlaka sınavda karşımıza çıkacak. Konu başlıkları o yüzden bizim için önemli. Şimdi başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinin bize kazandırdıklarından birisi olamaz? Haklarımızı ve sorumluluklarımızı öğreniriz. Evet. Kendi çıkarlarımızı her şeyin üstünde tutmayı öğreniriz. Hayır, her şeyin üstünde tutmak diye bir ifade doğru olmaz. Hiçbir zaman hiçbir insan bir diğerinden üstün değildir. Sosyal bilgiler adaleti ve eşitliği öğretir bize. Bu yüzden bu ifade yanlış. Tarihimiz ve kültürümüzü öğreniriz. Evet. Toplumda çalışan ve üreten vatandaş olmayı öğreniriz. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız Bursa.
Etkin vatandaş özelliklerinden bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi vatandaşlık görevlerini yerine getiren etkin bir vatandaş tarafından söylenmiş olamaz? Etkin vatandaşın söylemediğini bulacağız. Sorunlarımı çözerken başkalarının hak ve özgürlüklerini göz önünde bulundururum. Güzel, doğru. Sorunlarımın çözümünde yasalara uygun hareket ederim. Doğru. Etrafımda beni ilgilendirmeyen sorunlara aldırış etmem demiş. Arkadaşlar, sorunun bize ilgilendireni ya da ilgilendirmeyeni diye bir durum yok. Etrafımızda, dünyamızdaki her sorun döner dolaşır bir şekilde ucu bize bulur. O yüzden de herhangi bir sorun varsa buna hak ve sorumluluklarımız çerçevesinde kanunlara uyarak çözüm bulmalıyız. Cevabımız C olur. Bir vatandaş olarak haklarımı bilirim demiş. Bu da doğru. Şimdi gruptan bir tane sorumuz var. Ortak bir amaç için bir araya gelen en az iki veya daha fazla kişiden oluşan grup aralarındaki ilişki ve işbirliği bulunan topluluğa grup denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi grup değildir demiş. Ne olacak? En az iki kişi, ortak bir amaç ve aralarında ilişki olacak. Halk oyunları ekibi, ekip olduğu için ikiden fazla ortak bir amaç var. Halk oyunları, ilişki de var. Tamam. Konserdeki seyirciler. İkiden fazla amaçlar konser izlemek ama aralarında bir ilişki var mı? Hayır. Binlerce kişi ortak bir amaç için bir araya gelmiş ama birbirini tanımıyor. Bu bir grup değil, kalabalıktır. Bu yüzden B olur cevabımız. Aile bireyleri gruptur. Sınıftaki öğrenciler yine gruptur arkadaşlar. Rollerle ilgili bir sorumuz var. Buna göre Beyza'nın üstlendiği rollerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Beyza evde abla, okulda sınıf başkanı, okulun voleybol takımında ise takım kaptanı. Yani birden fazla rolü var. Sınıfın en çalışkan öğrencisidir demiş. Bilmiyoruz. Yani en çalışkan ya da değil, herhangi bir ifade verilmemiş. Eledik. Farklı yerlerde farklı rolleri vardır. Evet, ev, okul, voleybol takımında farklı rolleri var. Bu doğrudur. Şunu elemiştik. Voleybolu 7 yaşında öğrenmiştir. Bilmiyoruz. Doğuştan abla rolündedir. Arkadaşlar doğuştan abla olunmaz. Doğuştan evlat olunur. Ve devamında bizden sonra bir kardeşimiz olursa o zaman abla oluruz. O zaman burada doğru cevabımız nedir? Farklı yerlerde farklı rolleri vardır. Olayların çok boyutluluğuyla ilgili bir sorumuz var. Hangisi söylenebilir demiş. Zehra okuluna yürüyerek gitmektedir. Fakat trafiğin yoğun olduğu ve yaya geçidinin olmadığı caddede karşıdan karşıya geçerken sıkıntı yaşamaktadır. Bu durum aynı zamanda sürücülere de sıkıntı oluşturmaktadır. O zaman hem Zehra hem sürücüler ne yapmakta? Sorun yaşamakta. Ne söylenebilir? Olayların nedeni önemli değildir. Hayır, böyle bir ifade yok yukarıda. Aynı olay birden fazla kişiyi etkileyebilir. Sürücüler ve Zehra etkilemiş. Doğru bu.
Olayların sadece sonuçlarına bakılmalıdır. Böyle bir ifade yok yukarıda. Sonuç ya da sebepten bahsetmemiş. Sadece trafiğin yoğun olduğundan bahsetmiş veya geçidin olmadığından. Her olayın sonucu aynı mıdır? Hayır, değildir. O zaman cevabımız aynı olay birden fazla kişiyi etkileyebilir. Buna olayların çok boyutluluğu deriz. Çocuk hakları ile ilgili bir sorumuz var. Bu da yine sınavda karşımıza gelecek bir soru tipi. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde çocuk hakları ile ilgili yanlış bilgi verilmiştir? Her çocuk temel yaşam hakkına sahiptir. Evet. Çocuklar hiçbir şekilde zorla çalıştırılamaz. Evet. 15 yaşına kadar her insan çocuk sayılır demiş. Ama çocuklar 0-18 yaş arasındaki bireylere denir. Yani 15 değil. Bu ifade yanlış. Cevabımız C olur. Temiz bir çevrede yaşamını sürdürmek her çocuğun hakkıdır. Evet, doğru. Şimdi geçiyoruz. Yine çocuk hakları ile ilgili bir ifade var. Soru var. Aşağıdaki durumlardan hangisinde çocuk haklarının ihlali söz konusudur? Bakalım. Çocukların okula kazandırılması için çeşitli kampanyalar düzenlenmesi. Tamam. Çocukların okula kazandırılması için kampanya düzenlemek. Tamam. Kız çocukların okula gönderilmemesi demiş. Arkadaşlar, yukarıda çocukların okula kazandırılması için kampanya yapmaya doğru dedik. O zaman okula göndermemek nedir? Bir çocuk hakları ihlalidir. Çocuklar okuldan, sağlık haklarından, eğitim haklarından, yaşama, oyun, barınma, beslenme haklarından hepsinden en iyi şekilde yararlanmalıdır. Bu yüzden bu ifade yanlıştır. İhlal vardır. Cevabımız B. Bakıma muhtaç olan çocukların devlet kontrolü altına alınması. Evet, burada bir koruma söz konusu. Çocuklara koruyucu aşı uygulamasının yapılması. Yine burada bir koruma var. Bu yüzden cevabımız B olur. Kültürel öğelerimizle ilgili bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi milletçe bir arada yaşamamızda önemli bir yere sahip olan, birlik ve beraberliğimizi güçlendiren kültürel öğelerimizden biri değildir? Kurban Bayramı kültürel öğemizdir. Kına Gecesi kültürel öğemizdir. Bahar Şenlikleri yine kültürel öğemizdir. Bunlar bizi bir araya getiren, birlik ve beraberliği sağlayan günlerdir. Ama Cadılar Bayramı bizim değil. Tarihi devirler hangi olayla başlar diye bir sorumuz var. Bakalım. Tarihçiler geçmişten günümüze kadar olan zamanı öğrenilmesini kolaylaştırmak için çağlara yani devirlere ayırmışlardır. Yazının kullanılmasından önceki dönemleri tarih öncesi devirler, sonraki dönemleri ise tarihi devirler olarak adlandırmışlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarihi devirlere aittir? Yani yazı vardır.
Kemikten yapılmış eşya bize yazılı bir ifade vermez, ele. Mağaradaki resimler resim ama yazı değil, ele. Çivi yazılı tablet. Bakın yazı varsa nedir? Bu tarihi devirdir. Cevabımız C olur. Heykel bir yazı değil tabii ki. O yüzden onu da eledik. Cevabımız C oldu. İlk uygarlıkların kurulduğu yerlerin ortak özellikleri. Bu da yine soru değeri olan bir ifade. Mezopotamya'nın birçok uygarlığa ev sahipliği yapmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi olduğu söylenemez. Yani insanlar neden Mezopotamya'ya gelir? Ona bakalım. Bol su kaynağına sahip olmasından dolayı insanlar gelebilir. Suyu hem kendileri için hem tarım ve hayvancılık için kullanabilirler. Verimli topraklara sahip olması tarım için önemlidir, kullanabilirler. Canlı bir ticari hayatın olması onları geliştirir. Yine tamam. Çin'e yakın bölgeye, Çin'in bölgeye yakın olması demiş. Çin'le herhangi bir alakası yok. Bu yüzden cevabımız C olur. Bir de arkadaşlar burada eklemek istediğim bir şey var. Bazen de der ki yeraltı kaynakları bakımından zengin olması der. Şimdi bu adamlar ilk medeniyet. Yerin altını kazıp maden çıkaracak bir teknolojisi yok. Bu yüzden de yeraltı kaynaklarıyla ilgili bir ifade verilirse de sorularda sizin bilmeniz gereken şey şu. Yeraltı kaynağı da ilk medeniyetlerin yerleşim yerini etkilemez. Çünkü bu adamlar yerin altındaki kaynağı çıkaracak teknolojiye sahip değil. Bunun altını çiziyorum. Lütfen bunu siz de not alın. Bizim için önemli. Mezopotamya uygarlıkları ile ilgili bir sorumuz var. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya'da kurulan uygarlıklardan biri değildir? Arkadaşlar Mezopotamya uygarlıklarını biz BAS diye kodlamıştık. Neydi? Birincisi Babil, ikincisi Asur, üçüncüsü Sümer. O zaman Urartular nedir? Mezopotamya uygarlığı değildir. Anadolu uygarlığıdır. Sümerlerle ilgili bir sorumuz var. Hangisine ulaşılamaz demiş. Sümerler Zikkurat adını verdikleri tapınakları çok amaçlı olarak kullanmışlardır. Tapınakların üst katlarını ürünlerin saklandığı ambar olarak kullanırken tapınakların en alt katlarını ürünlerin saklandığı ambar olarak kullanırken en üst katlarını gökyüzünü incelemek için gözlemevi olarak kullanmışlar. Hangisine ulaşılamaz bakalım. Bilimsel çalışmalarda bulunmuşlardır. Gözlem evi var. Doğru. Zikkuratları depo olarak kullanmışlardır. Depo, ambar aynı anlama gelir. Doğru. Gökyüzünü inceleyerek astronomi alanda ilerlemişlerdir. Bu da doğru. Çünkü gözlem evi var. Arkadaşlar bir paragrafta gözlemevi ya da diğer adıyla Rasathane derse bu doğrudan astronominin geliştiğinin örneğidir, kanıtıdır. Başka bir şey aramanıza gerek yok. Zikkuratlardan sadece dini alanda yararlanmışlardır. Bilmiyoruz, böyle bir ifade yok. Ki zaten ambar gözlemevi demiş. Demek ki sadece dini alan değil. Cevabımız Denizli olur. Yine ilk uygarlık sorusu. Demiş ki yukarıda verilen bilgiler incelendiğinde aşağıdaki hangi uygarlık hakkında bilgi verilmemiştir? Eşleştirme yapacağız. Herodot, Hipokrat, Thales gibi bilim adamları yetişmiştir. İyon uygarlığı ele. Midas en ünlü hükümdarı olup elbisesini hep fibula ile tutturmuştur. Çengelliğine fibula kimindi? Friglerin ele. Asma bahçeleri ve kulesi dünyanın 7 harikasından sayılmıştır. Babiller ele. Kral yolunu kullanmışlar ve parayı icat ederek ticarette takas usulüne son vermişlerdir. Lidyalılar arkadaşlar. O yüzden Sümerlerle ilgili bilgi verildi diyemeyiz. Cevabımız Bursa. Hititlerden bir sorumuz geliyor. Hangisi söylenemez demiş. Hititlerde devlet askeri ve dini yetkileri olan kral tarafından yönetilirdi. Kralın en önemli yardımcısı Tavananna adı verilen kraliçe yani eşiydi. Tanrılara hesap vermek amacıyla anal adı verilen yıllıklar tutarlardı. Hangisi söylenemez demiş. Kadın devlet yönetimine katılmıştır. Tavananna doğru. Yazılı belgeler oluşturmuşlardır. Anal denilen yıllıklar doğru. Devlet yönetiminde din etkilidir demiş. Dini yetkileri olan kral vardı. Bu da doğru. Tek tanrılı bir din anlayışı vardır. Böyle bir şeyden bahsetmemiş. Aksine zaten Hititler yeni aldıkları her toprakta, her fetihte insanların inandıkları dinlere de inanmışlar. Onların tanrılarına da inanmışlar. Bu yüzden de Hititlerin hakimiyet alanına bin tanrı ili denilmiştir. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Urartularla ilgili bir sorumuz var. Urartular ölen kişiler için kaya oda mezarlar yapar ve değerli eşyaları ölen kişinin yanına koyarlardı. Şimdi arkadaşlar burada kesin bir ifade var. Bir oda mezarımız var ve bu oda mezarının içinde cenaze ve ona ait eşyalar var. Şimdi bu kesin ve kesin olarak nedir? Ahiret inancının göstergesidir. Çünkü eski toplumlarda şuna inanmışlar. Bu adam tekrar dirilecek mi? Dirilecek. O zaman ne olması lazım? Dirildiği zaman yanında eşyaları olsun. Hani zor durumda kalmasın diye eşyalarıyla birlikte gömülmüştür. Ahiret inancının yani öldükten sonra dirilmenin bu kesin ve kesin göstergesi, kanıtıdır. Şimdi bakalım hangi yorum yapılabilir? Özgür düşünce ortamı ile ilgisi yok. Şehir devletleri şeklinde yaşamakla ilgisi yok. Ticaretle ilgisi yok. Ama ölümden sonra hayatın devam ettiğine inanmışlar mıdır? Evet. Bu da ahiret inancı olarak karşımıza çıkar.
Hammurabi kanunları var. Babillerde cezalar çok serttir. Hammurabi kanunlarına göre bir suçlunun başkasına yaptığı kötülüğün aynısı kendisine yapılacaktır. Eğer birinin kolunu kırarsan senin de kırılır. Birini öldürürsen senin de öldürülür. Buna ne denir? Hangisi söylenebilir demiş. Kısasa kısas yöntemi kullanılmıştır denebilir arkadaşlar. Bazen paragraflarda, sorularda göze göz, dişe diş de denir. Yani sen ne yaparsan sana da o yapılır. Cevabımız A olur. Kanunlar Sümerlerden alınmıştır demiş. Bilmiyoruz. Hapis cezaları kısa sürelidir. Bilmiyoruz. Paragrafta yok çünkü. Kral Hammurabi bu kanunları kaldırmıştır demiş. Hayır, öyle bir durum yok. Biz de arkadaşlar buna göre diyorsa yukarıda metinden, paragraftan dışarıya çıkmak yok. Bize ne verdiyse ona göre soruyu yapmamız lazım. Asurlarla ilgili bir sorumuz var. Asurlar dünya kültür medeniyetine büyük bir katkıda bulunmuştur. Kültür medeniyeti. Bakalım. Diyen Bilge Kağan bu düşüncesini aşağıdakilerden hangisine dayandırmaktadır? Savaşçı bir toplum olmasıyla medeniyetin ilgisi yok. Ticaret kolonileri kurmaları ekonomiyle ilgisi var, medeniyet yok. Ninova kütüphanesini kurması. Kütüphane ile medeniyetin doğrudan ilgisi var işte. Çünkü bilgi var orada. Cevabımız C olur. Sulama kanalı da zaten arkadaşlar tarımın göstergesidir. Cevabımız C olarak kaldı. UNICEF ile ilgili bir soru var. Demiş ki Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun kısaltması nedir? O da UNICEF'tir arkadaşlar. Bizim için önemli bir kavram. Bu sorularda doğru yanlış ya da boşluk doldurmada karşımıza çıkabilir. İlk uygarlıklardan bir sorumuz daha var. İlk yazılı anlaşmayı sormuş. Tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma Kadeş Anlaşması'dır arkadaşlar. Anallar Hititlerin Tanrı'ya hesap vermek adıyla yazdığı yıllıklar. Tavananna Hititlerde kraliçe. Şamran ise Urartulara ait sulama kanalıdır. Bu kavramlar da yine önemlidir. Bunları bilinçli olarak tek tek koydum. Lütfen bunları bilelim. İlk uygarlıklardan bir sorumuz daha var. Aşağıdaki şıkların hangisinde yazıyı ve parayı icat eden uygarlıklar doğru verilmiştir demiş. Arkadaşlar yazıyı Sümerler, parayı Lidyalılar bulmuştur. Bakıyoruz Sümer Lidya olacak. Cevabımız C olur. Doğal varlık ve tarihi eserle ilgili bir soru var. Arkadaşlar bu klasik sorudur. Çıkar. Aşağıdakilerden hangisi sahip olduğumuz tarihi eserlerden değildir demiş. Şimdi bakalım yukarıda bilgi var mı? Ülke olarak tarihi eserler yönünden oldukça zengin bir ülkeyiz. Tarihi eser olmayanı soruyor. Arkadaşlar saray tarihi eserdir, müze tarihi eserdir, cami tarihi eserdir, kaleler tarihi eserdir, medreseler tarihi eserdir. Ama Damlataş mağarası ya da göl, akarsu, dağ, orman, traverten ya da atıyorum ki ne var?
peri bacaları, bunların hepsi doğal varlıktır. Bunun ayrımını yapalım. Doğal varlık insan eli değmeden doğada kendiliğinden var olanlardır. Tarihi eserse insanların yaptığı, geçmişten günümüze kalan eserlerdir. Bu klasik sorudur. Karşımıza gelir. Yine doğal varlık tarihi eser sorumuz var. Bakalım. Tabloda yapılan işaretlemelerden birinde hata yapılmıştır. Buna göre yukarıda hangi numarayla gösterilen yerde hata yapılmıştır? Kendimiz bir dolduralım hangisinde var. Topkapı Sarayı tarihi eser. Düden Şelalesi doğal varlık. Ayasofya Camii tarihi eser. Peri bacaları doğal varlık. O zaman cevabımız 1 olacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada bazı önemli kavramları sorular üzerinde doğru yanlış ifadeleriyle tekrar ettik, konuştuk. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Eğer takıldığınız bir soru, konu ya da merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer yorumlarda belirtmek istemezseniz ve bilgi almak isterseniz de Emrah Hoca Instagram adresime mesaj olarak yazabilirsiniz. En kısa sürede size geri dönüş yaparım. Şimdiden sınav için başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.